Kanalıma ve, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bu rakunu yani ayıcığa dönüştürmeye çalıştıracağız. Yani neyse, daha çok uzatmadan geçelim. Herhangi diyelim hemen. Herhangi, herhangi. Ay. Herhangi. Lan dur. Herhangi. Herhangi, herhangi, herhangi. Please, please, please. Herhangi, please. Herhangi. Aa bak please bak herhangi. Hayır şunu çek. Ay dur. Herhangi. Hayır. Rakun. Ya benim rakunum var zaten. Ya. Şu değil şu. Benim rakunum var zaten ya. Rakun. Ay pardon, rakun değil. Herhangi, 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 herhangi. Zehroş please bakın. Zehroş. Please. Ya hayır. Hangi? Rakun. Hayır. Herhangi. Rakun. Hayır. Herhangi. Rakun. Hayır. Rakun hayır diyorum. Hala rakun veriyorlar, yemin ederim. Ya oğlum da rakun çok yani değerli yani. Herhangi. Rakun hayır. Ne vereceksin Allah aşkına? Gerçekten Allah aşkına. Dur. Herhangi. Ay pis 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 pis. Oh, please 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 please. Lütfen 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 lütfen. Vermeyecek. Tek boynuzu aç. Veremem. Ben de var ama veremem. Ben de var ama veremem. Videodan sonra belki verebilirim. Ben, ben tek boynuz at vardı yani. Olmaz herhangi. Herhangi. Herhangi herhangi. Ya rakun çok değerli aslında. Eskiden çok değerliydi de. Ne değerli hayat işte.
Herhangi. Bak please, please, please. Capi burada damla. Barada damla. Capi barada. Ya bir sus. Ne alıyorsun? Ne oldu sana? Yazı. Neyse. Herhangi. Ay dur. Herhangi. Susar, susar mısın? Belen sen bana verirsin diye düşünüyorum. Beren. Ay Belen doğru pardon. Herhangi. Evet. Please bak please. Bak please please bak lütfen. Ya ama herhangi bak lütfen. Herhangi bak lütfen lütfen lütfen. Bir dakika bunu verir mi? Var ne yapacaksın? Allah Allah. Ya ay hayır bile zaten efsanevi bile dönüştür, dönüştüremedik. Hayır nasıl dönüştüreceğiz? Herhangi. Herhangi. Rakun. Hayır. Herhangi. Aa, oh, oh, of, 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 of. Yaşasın ırkımız. Cinayet ırkımız. Ay, ben buna atmıştım. Ay niye attım geri? Neyse şimdi çıktı o yüzden. Er, herhangi. Ya güzel gönüllü bir yılan. Ay, insan yok mu? Biz Maya, Maya bak please. Please Maya. Maya duacını verirsen ne yaparım sana? Ne yaparım? Herhangi kankam. Herhangi. Rakun? Hayır. Herhangi. Rakun? Hayır. Olur. Abartmıştın zaman. Ay benim. Bana bir şeyler oluyor. Ben yeni bir yere gidip geliyorum bebişlerim. Geldim. Evet. Gel çıkaralım. Herhangi kankalarım benim. Oh my god, oh my god, oh my god. Ayıcık istiyorum, ne oluyor? Bak amca. Lütfen onu bana ver. Bak. Bak polis bak. Ay dur.
Neyse. Orayı saymayın arkadaşlar. Herhangi, herhangi. Herhangi. Ya hiç mi gönlü güzel bir arkadaşım yok? Allah razı olsun. Yine şu an. Eğer vereceksen bir şey tabi. Ya Rakun hariç diyorum. Hayır. Rakun. Hayır. Rakun. No. Hayır. Hayır. Ben de rakun istiyorum. Ya bir tane var Allah aşkına, yemin ederim ya. Bak. Sakince. Ee. Çıldıracağım ya Rabbim. Şükür. Şükürler olsun ya. Rakun. Hayır. Hayır. Allah'ım Rakun hayır. Ay. Allah razı olsun ki rakun verdim bari. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayza. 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 Herhangi rakun hayır. Herhangi rakun hayır. Herhangi rakun hayır. Arin gelsene be. Bu değil Wakamura. Bu değil Makamura. Bana bir şey var. Güzel bir şey var işte ya. İki rakun değerli ya. Ne? Ne oluyor be? Melodi gel. Sadı zıdık dızıdi idmak astırır mısın? Herhangi. Rakun hayır. Herhangi. Rakun hayır. Herhangi.
Ya ne yaşıyorsunuz siz ya? Ay. Ay. Ay Rasi adesem. Rasi. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Ay maya bismillah. Bismillah. Ay maya maya pams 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 please please. Yapma neyse ya. Please rengi her. Ay güneş güneş güneş. O çok değersiz biliyor musun? Güneş ayıcı çok değersiz. Onu bana vermelisin. Güneş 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 please please please. Güneş kaçındasın için? Gerçekten özür dilerim. Ozal Barsayı Varıl Veral. Yaşasın ırkımız, içinde bedel ırkımız. Ay çıldıracağım yemin ederim. Videomuz sonuna geldi. Ama en azından iki rakun aldık. Yani bu da bir şeydir. Doğum günüme az kaldı. Hediyelerinizi bekliyorum. Ay! Hediyelerinizi bekliyor. Hediyelerinizi bekliyorum. Hediye olarak bana abone olur musunuz? Ha, e, e, videomun sonuna geldik. Hoşça kalın. Ben buradan anlamadan bana abone oluyorsun hemen. Bir, iki, üç, bay bay.